Merhaba, iyi günler. Ben Yüksel Akpürüm, 56 yaşındayım. Ben 10 yıldan fazla şeker hastasıyım. Şekerim çok yükselmişti. 300-400'lere gelmişti. İnternetten eşim araştırdı. Gözde Hanım'a ulaştı. Gözde Hanım vasıtasıyla Necat Bey'le görüştük. Bu ameliyatı olmaya karar verdik, şeker ameliyatına. Ve Almanya'dan kalktık, İstanbul'a geldik. İstanbul'da Necat Bey'le tanıştık. Necat Bey bize gereken her şeyi anlattı. Aklımıza yattı. Bize çok inandırıcı anlattı bize. Biz de ikna olduk. Ameliyat olmaya karar verdik. Ben 3 gün oldum ameliyat olalı. Allah'a şükür çok iyiyim. Ameliyattan sonra da hiçbir fazla zorluk çekmedim. Bir gün, 2 gün drenaj kaldı. Onu da çıkardılar şu anda. Şu anda çok sağlıklı ve çok iyi hissediyorum kendimi. Şu anda şekerim de düştü, 120'lere düştü. Ya ilk günden. Çok memnunum. Bu hastalığı yaşayan insanlara, yaşayan eşe, dosta, herkese tavsiye ederim. Gelip ameliyat olsunlar, korkmasınlar. Necat Bey ve ekibi çok iyi bir ekip. Hastane çok iyi, personel çok iyi. Her şey çok mükemmel. Söyleyeceklerim bu kadar. Tüm bu hastalığı yaşayan insanların olması tavsiye ederim. Korkmasınlar.